Ofis turumuzun ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölümde bahsetmiş olduğumuz bir duvar vardı. Oraya dekoratif sıva uygulaması yapacaktık. Arkamda görmüş olduğunuz duvar da tam olarak o duvar. Bunu nasıl yaptık, neler kullandık? Şimdi birazcık onlardan bahsedeceğiz. Buyurun başlayalım. Erman Bey şu anda başrolde. Şimdi biz bunun altında sıva kullandık.
Evet.
Doğru mu?
Temel gibi, bina temeli gibi.
Tamam.
Üzerine bir kat daha çekip desen, dünkü yaptığımız işlem.
Hı hı.
Üzerine de renklendirme. Bu sürdüğümüz cila da aynı zamanda koruma sağlıyor. Hem canlandırıyor hem koruma sağlıyor.
Koruma sağlıyor. Okey.
Bunu renkli yapıyoruz ki içlere dolsun, boyut kazandırsın, malzeme ön plana çıksın, doku tam görünsün diye.
Aynen. Evet. Doku kendi şimdi belli etti zaten.
Tabii.
Aynen.
Öbür hali biraz da böyle ham sıva gibi duruyor. Kuruduğu zaman da böyle çok hafif bir parlaklık göreceksin bunda.
Yapıyormuş gibi çekiyor.
Yapıyorum aslında. <laughs> Son aşama. Şimdi bu green üzerine gold yapacağız. Bir antik gold'umuz var, bir de metalik gold var. Şöyle bir açayım. Ta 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 ta. <laughs> Kazanan antik gold. Bunu yapacağız şimdi. Ben nefret ediyorum artık. Cennetten çiçek topluyorum.
Ben seni baş...
Bir tanecik ben yapabilir miyim?
Tabii ki.
Duvarımız bitti.
Peki biz burada neler yaptık? Şimdi Erman anlatacak onu bize.
Neler yaptık? Uygulama aşamaları şu şekilde. Önce hazır yüzey teslim alıyoruz. Her şeyden önce boyaya hazır bir yüzey. Önce bir astar uygulamamız var. Astarın sebebi malzemenin yüzeye iyi tutunması.
Hı hı.
Kumlu bir astarımız var. Sandeko markasının beton deko ürününü kullanıyoruz sıva olarak. Sıva ile bir kat bir altlık hazırlıyoruz önce birinci kat.
Hı hı.
Daha sonra ikinci katını çekip işte bu deseni verebilecek aparatlarla desen katını atıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü ve son aşama olarak bu uygulamada önce bir gölgelendirme yapıyoruz cilayla, renkli cilayla.
Hı hı.
O işte dokuyu ön plana çıkartıyor daha çok.
Aynen.
En sonunda böyle metalik altın renklerini kullanıyoruz. Bu işte bakır olabilir, bronz olabilir, altı gri olabilir. Renkte zaten bir şeyimiz yok, sınırımız yok.
Aynen.
Ve hızlı bir şekilde de kuruyor.
Biz ofisimizin genel renkleri gri ve sarı olduğu için bu tonları tercih ettik. Ara ara işte gördüğünüz gibi antik gold'la metalik gold'u karıştırdık ve bu şekilde bir desen ortaya çıktı.
Ünlü iş kadını Aybike Topay yine bir telefon trafiğine takılmıştı. O soğuk gecede. Güldür güldür.
Okey. Hemen arkama doğru bakacak olursak, ofis turumuzun ilk bölümünde bahsettiğim gibi özel bir ürün olan siyah simli kompoziti cephemizin hemen sağ ve sol tarafında uyguladık arkadaşlar. Konuştum.